Bugün sizlerle döner döner, oh döner oynuyoruz. Yanımızda konuğumuz var, Emir ve Yusuf. Emir Yusuf.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Hadi başlayalım. Başladık yine başladık.
Arkadaşlar Buno Koyo hesabına abone olup like atmayı unutmayın. Bol bol aboneler ve bol bol like'lar gelsin. Çünkü çok güzel videolar var Buno Koyo'nun.
Evet.
Duydunuz konuklar mı? Abone olup like at. Hadi. Hadi başlıyoruz.
Gel seni öpeyim gel.
7 tane. Döner döner, oh döner.
Neymiş bu nefis döner.
Ah. Ben şu anda dönercide çalışsam arkadaşlar döner olabilir.
Arkadaşlar biliyorsunuz benim de hesabım var ama hepsini kapattım. Seni bırakıp gitme.
Arkadaşlar benim hesabım zaten silindi. Biliyorsun.
<laughs> Arkadaşlar güneyler bunlar.
Ama bu kendi
Arkadaşlar bunlar güney.
Abi.
Arkadaşlar başlıyoruz. Bu patatesler 2 saat olmuyor ya. Dola dola. Oh oh. Ekmeğimiz burada.
İçine biraz bol bol salatalık.
19. günündeyiz. Arkadaşlar ben birazcık kendimi Arkadaşlar ben arkadaşlar abu bana kafa atarsa son gördüğüm kafa bu olur.
Arkadaşlar birisi geldi bile.
Yani bu patatesler çok yavaş.
Ne istiyorsun abi?
Abi çaylar var, kolalar var, patatesler var.
Aa, döner istiyormuş.
Ne istiyorsan var abi.
Ama zaten burada dönerden başka ne var?
Meyve suyu, kola, kola.
Ha o değil.
Gel gel. 4 kilo 10 lira, 4 kilo 100 lira. Hadi parayı veren gitsin. Parayı... Aha yine bu dilenci geldi. Orospu paramızı vermiyor zaten. Bir şey diyeceğim ama neyse.
Video çekiyoruz değil mi?
Daha az bir şey koy.
Evet.
Dur.
Dur dur ona o paramızı zaten veriyor arkadaşlar. Yani vermeseydi onu bir daha dükkana almazdı, polise şikayet ederdim. Polis de onu en iyisinin emini sikerdi.
Döneri versene dilenciye.
Döneri zaten vereceğim.
La şu adam.
Oğlum dilenci de iyi şeyler istiyor ha. Hey hey hey.
Vurdun ona.
Evet ona vurdum. Kellesini kopardım.
Git lan. Ara.
Paralara.
Bu yine şimdi ben sona saklıyorum paraları.
Onu çalıyorlar. Bazıları da çalıyor değil mi?
Hırsız şimdi yok.
Ama çalıyorlar değil mi?
O hırsız lan.
Hırsız 25. günde var.
O böyle geliyor elini masaya sokuyor.
Oğlum bu hırsız değil mi lan?
Lan ne hırsız Emir?
Hele dur.
Dur Emir. Emir dur. Buna meyve suyu yok. Geç gel.
Git lan.
Git spor yap. O kadar sporcu bandı takmışsın.
Gel. Saçı
Lan lan yanıyor. Lan lan yanacak yanacak.
Meyve suyu verek lan buna.
La güney ya alan.
Döneri de verek. Döneri de ver.
Dur şu anda abını taşıyorum yoksa yanıyor. Heh. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar abi tak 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 tak
Şu iki döner istiyorum.
arkadaşlar.
Kesin bu adam dönerle meyve suyu isteyecek.
Arkadaşlar benim hedefim 1500 yapmak.
Bakın hadi.
kolay istedi la.
Dur dur.
Kolayla meyve.
Dur.
Bir tane veren bir tane verem adama.
Lan yanacak abi.
Kolay versene lan o adama.
Dur vereceğim.
Adam fakir.
Hadi hadi git. Uy 2 tane 10 TL verdi.
Bilmem bu kaçıncı bölüm?
He?
19.
Kaçıncı bölüm?
19. 25. bölümde hırsız gelecek. Uy.
Bütün paraları alıyor değil mi?
Kadın karanlıkta saklambaç oynarsa gözükmez.
O adam zenginmiş ha.
Bilen senin.
Hanım
Sen oynuyor.
Aa bu oyunu biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Bakayım kertenkele.
Arkadaşlar bir tane daha konuğumuz geldi. Sidar Bey. Sidar Bey sesinizi çıkarır mısınız?
Niye?
<laughs> Niyeti mi var? Evet abile dönerlerimizden 5 kilo 10 lira, 5 kilo 100 lira. Hadi gel gel. Gelen alsın alan gitsin.
Şu keltoş adama ver otur.
Dur dur keltoş adam. Lan yandı. Yandı lan.
Ne yandı?
Yanmış ya, buna vereyim. <laughs>
<laughs> Yanlış ver.
Ya dönercilik işine gaz olmuş ya.
YouTube kolay.
Arkadaşlar hedefim patates makinesini geliştirmek.
Ay yandı yandı. Ne yandı?
Aa, yanmıyor. Dur. Heh. Lan ben hadi. Uy 2 tane döner istiyor. Abimiz dana çıktı. Kulakları şırrek. Evet. Aha patateslerim olmuş. Doğra doğra. Hanımefendi ne kadar yaşlısınız. Bebek yüzlü bir tipsiz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Duydunuz konumuzu. Çabuk abone ol. Like at. Atmazsanız YouTube'a.
Abone olup like atarsanız Bünyamin size para da atacak.
Evet. Bayramlık harçlığınız.
Harçlığınız.
Harçlık.
Harçlığınız.
Harçlık.
Size bir 15. Ya ısırma.
Oldu.
Estetik burnum.
Estetik.
Evet arkadaşlar, bunlar kavga ederken biz de yapıyoruz yani, görüyorsunuz. Ben de çalışkanım.
Yapıyoruz bu işi gençler.
Ben de çalışkan bir dönerciyim.
Anan ana. Aa bilmiyorum.
Dur dur dur. La dur, şimdi paraları toplamıyorum. Ben sona saklıyorum sonra. Oy, bir tane istiyor.
Sidarcı. Aa, Sidar tavukları.
Bazılarının paralarını vermiyor.
Dilenci parayı vermiyor.
He.
Ona vuruyor. Yine abi baga girdi ya. O kendiliğinden kesti. Ne eksik? Döner eksik. Olmazsa olmazımız iciye. Dur Emir. Hepsini koydum.
Çok pis kasarım.
La bu iki. Koy koy koy.
Dur dur adama vereyim.
Emre.
Ben iki tane bile istiyorum.
Ulan çok güzel lan. Çocuk ne kadar. Lan yanlışlıkla aldım. Neyse al. Lan az kalsın yanıyordu. Çocuk sen ne kadar tatlısın ki.
Aa dilenci mi geldi? Suriye.
O bu çok para veriyor. Aa, buna direkt yetiştireceğim. Abi buyur. Emir de.
Dur ben de yardım edeyim. Bir kişini vereyim.
Aga be.
Arkadaşlar şey kapandı Yusuf. Kafa diyor aga be.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Sana demiyorum yani kafasızlığın.
Arkadaşlar
Kafa dedi.
oyun bizi attı. O bu adama çok vermemiz arkadaşlar. Çok vermemiz lazım.
Vermezsek bize azı.
Vermezse anasını sikerim.
Vermezsek vallahi paramızı vermeden gider. Meyve suyu havada kaldı. Hıyarın üstüne dökülecek.
Ha bu havada gidilmez. Gidilmez. Ve arkadaşlar mallık yaptık biraz.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Arkadaşlar buradan
Adamın burnu 85 metre.
Aha patateslerimiz oldu.
Azerbaycanlı kızın anasını sikerim.
Arkadaşlar.
Lan bu adam
Aha yine dilenci geldi. Bir şey diyeceğim ama neyse.
Ya içine azıcık koy.
İçine bir şey koymayacağım. Yan. Ona da hiç
kola kaldı.
hatta ben onu kovacağım.
Ya be, günahtır adam o kadar gelmiş ekmek ver gitsin.
Yok bana ne? Ne ekmeği Emir, burada ekmek mi var?
Baba.
Bak boş yapacağım. Boş sana. Dilenciye çok güzel boş bir döner. Evet, kendi kafası gibi boş.
Boş tane de bir tane meyve suyu. Emir hangi takımsın? Galatasaray. Yusuf sen?
Galatasaray.
Bünyamin sen?
Fenerbahçe. Arkadaşlar takım.
Galatasaray olanlar G Galatasaray olsun.
Arkadaşlar takım.
G Galatasaray.
Arkadaşlar Galatasaraylılar abone olsun. Fenerbahçeliler like atsın.
Az önce birisi de G dedi.
Gel gel.
Lan, lan süre bitiyor. Lan süre bitiyor. Lan süre bitiyor.
Arkadaşlar hepinizin amına koyayım.
Lan süre bitiyor.
Ben şimdi
Arkadaşlar bu mal. <laughs> Bu akıl hastanesinden kaçmış.
arkadaşlar Azerbaycanlı Melek diye birisi var. Anasını sikeyim. Azerbaycan'dan kaçmış orospu piç.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Nuri'nin davası.
Yine de.
Arkadaşlar Emir'in biraz sevgilisi adı Melek'tir ya. O yüzden
Bitti.
Sidar'ın da Delila Delila destane. Delila Delila destane.
Emir senin amına koyayım.
Delila Delila.
Arkadaşlar bunlar kavga ederken biz de yapıyoruz.
Melek. Delila Delila.
İstanbul melekleri. Esra.
Arkadaşlar bunlar çok konuşuyor.
Emir iki tanesinde.
Sessiz olun. Burada hocamız konuşuyor.
Seni öldürdüm ha.
Bir de bunu gizli.
Seni öldürdüm. Emir seni öldürdüm.
Oo.
Arkadaşlar bunlar biraz daha konuşursa YouTube hesabımı kapatacağım.
Duruyorum lan.
Arkadaşlar menümüze yeni bir şey ekledik.
Seni öldürdüm.
Evet.
Çiğ köfte.
Ay.
<laughs> Çiğ köfte.
Ay seni amına koyacağım.
Ay.
Sen benim amına koyacaksın. Ya.
Arkadaşlar şu anda Emir ve Sidar kavga ediyor. Sesleri duyuyorsunuz. Dur gıdık.
Arkadaşlar evet silah altında şu an pis vuruyorum. Yusuf hadi dağlat.
Kredi kartı.
Aa Emir baba kızıyor.
Evet arkadaşlar güne başladık.
Yusuf gel elini çıkmışım.
Bugün çiğ köfte köfte. Arkadaşlar bunlar kavga ediyor.
Teşekkürler.
Hadi kavga edin. Kavga edin aslanlarım.
Seni öldürdüm ha.
<laughs> Arkadaşlar bunlar çok komik ya.
Sen sevgiliden ne diyorsun? Seni öldürdüm ha.
Arkadaşlar bunlar çok komik ya.
Seni öldürdüm. Ah. Tamam Sinan gel.
Hıyarlarım.
Paslaşalım. Sinan hadi Allah'ına. Sinan Allah'ına cevap bak.
Gidin başka yerde paslaşın.
Hadi.
Hadi hadi yallah.
Hadi köftede.
Arkadaşlar hepinizin anasını sikeyim. Arkadaşlar hepinizin babanızı sikeyim.
Arkadaşlar
Siz çok pis birisiniz.
bunlar delirmiş, delirmiş.
Siz abone olmuyorsunuz Binoko'ya.
Delirmiş arkadaşlar.
Abone olun.
Çocuk sizin için göt veriyor. Çocuk sizin için götünüzü veriyor lan.
Git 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 git.
Hadi gel paslaşalım. Bizim o videoyu izleyin.
Çıkın odadan, çıkın. Çık.
Peki Emir hadi.
Gidin başımdan, gidin başımdan, gidin balkona.
Emir ha. Ya.
Gidin balkona.
Sana. Ver. Bir şey çık.
Gidin balkona gençler. Gençler gidin balkona gençler.
Ah. Benim.
Gençler gidin.
Aa. Aferin iki de
Gençler balkona gidin.
Yusuf önünde. Bilgisayar. Pas silah pas.
Bilgisayarıma karışmazsan olmaz mı?
Vallahi açacağım.
Oo abimin.
Ya kral derken bak git izle git izle.
La gidin lan. Gidin lan buradan.
Silah silah.
La gidin lan.
Geç geç.
Sadece Yusuf burada kalsın, gidin. Hadi. Hadi yallah. Yusuf konuşmuyor. Hadi git.
Kafası büyük ya.
Emir'in de dişleri çok küçük.
Küçük evet bak küçük.
Ya hadi gidin balkona, hadi maş maş.
Ya Bünyamin, ya arkadaşlar sonra şu an söylediğimiz her şey yalan.
Isırırım.
Bünyamin güzel hesabı var. Çocuk için emek veriyor yani. Siz de abone olmayı unutmayın.
Çocuk kendi milyoner olmak istiyor.
Arkadaşlar siz de gelin buraya döner yiyin.
Arkadaşlar Bünyamin'in bir videosu vardı. 100.000 abone olunca size para da atacak. Ama ona Kefo Paşa'yı geçmesi lazım.
Isırırım. Harbiden de seni ısırırım.
Arkadaşlar bir tane şarkı. Isırırım. Harbiden de seni ısırırım.
Sessiz.
Narkotik polisi atlatırım.
Yusuf gel.
Hop baba ise götürümü atlatırım.
Arkadaşlar bunlar çok.
Cibili şak şak.
Arkadaşlar bunlar.
Kocaman da o duvarsa.
Hadi, hadi git. Kime bunları odadan kov. Hadi çıkın. Arkadaşlar şu anda evde kavga çıkıyor. Arkadaşlar taktım taktım. Koş. Arkadaşlar büyük bir talihsizlik çıktı, kusura bakmayın. Hayt. Aha. Arkadaşlar şu anda oyun kasıyor. Lan aa, gitti herkes. Herkes gitti. Git lan. Arkadaşlar. Ne haber? Goodbye.